Gençler!
Evet.
Dünyada üçüncü, Türkiye'de birinci en büyük şelaleye geldik mi?
Geliyoruz. Yoldayız.
Geldik mi?
Yoldayız.
Geldik mi?
Yoldayız.
Gel kucağıma. Gel kucağıma canım. Gel sen bana. Atlamaya gidiyoruz şelaleye.
Video açık abi, kapamayacağım aşağı kadar videoyu.
Şelaleye kadar kapama ya. Ya merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Tabii aynı zamanda kavun karpuz da götürüyor şelale yemek için.
Bunu YouTube'da paylaşacağım şeydeki gibi, haberin olsun.
YouTube'da paylaşalım bunu. Başka bir yerde paylaşsam olmaz. Abi şöyle tutunarak iniyoruz çünkü tutunmazsak düşüyoruz.
Olmaz ha.
Böyle.
Düşmeyi sevmiyoruz.
Heh.
Yalnız var ya
<laughs> Şu anda gelemiyorum. <laughs>
atmosfer muhteşem.
Aman. Aman aman. Poşeti de sen al ben.
Huhu.
Patır patır gidiyorum ardından da.
Abi birini anlatsan inanmaz. Bana anlatsan ben bile inanmam.
Ben de inanmıyorum. Şu anda ben de inanmıyorum. Böyle bir şey yok mu?
Neye inanacağız? İyi. Kalk.
Sanki şey var ha, savaştayız anasını satayım. Tüfekler müfekler.
Korkutacak mıydın lan? <laughs> Bu şelale nerede ya? Yarım saattir iniyoruz ya.
Sesler geliyor, sesler.
Şöyle oturalım arkadaşlar. <laughs>
Ses var, görüntü yok.
Şöyle.
Abi fotoya gerek yok. Müthiş bir video oluyor. Haberin olsun.
Uy. Gelmişler.
Dikkat abi, aman.
Sakin. Sakin olun.
Diken, sakin ol, batma.
Bırakıyorum. Bırakıyorum.
Bırak abi. <laughs> Bırak abi. <laughs> Sen abi benim önümde ol. Çünkü en büyük maceralar sende.
Burada diken var. Aman aman. Ondan sonra bana diyor ki Survivor'a katılamaz. Niye katılamıyor? Benim neyim eksik lan?
Fazlan var, eksiğin yok abi. Gençler çok ilerlemişsiniz. Özgür abi yorulmuş, dinleniyor. Gene yakaladık. Gene kaytarırken yakaladık.
Böyle bir şey. Dinlenme diye bir şey yok lan, delirt bu adam. <laughs>
O adama bak ya.
Bu ne ya, hala iniyorsun ya. Arkadaşlar şimdi şelale inme turunu gösteriyorum. Şelale indiğimiz zaman nasıl yüzülür onu göstereceğim ben.
Hiçbir şey bilmediğinizi fark edeceksiniz. Her şeyi bilen adam, her şeyi yiyen adam.
Eğer dağlarda böyle yalnız kalıyorsanız size kurtulma yollarını söyleyeyim. <laughs> Mümkün olduğu kadar yalnız kalmayın. <laughs>
Eğer dağda yalnız kalırsanız hemen yanınıza birini bulun.
Bu ne lan?
Abi ne in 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 anamız ağladı. Nereye iniyoruz? Bir de bunun çıkması var ha.
Buraya çıkmayız herhalde ya. Arkadan biri bizi alır ya. Oh.
Gözüktü mü?
Türkiye'nin en büyük şelalesine adımlar kaldı. Çok dikkatli.
Nasıl, bu nasıl bir şelaledir böyle be?
Woo! Hani lan?
Ucu göründü, ucu göründü.
Ucu göründü zaten. Başka bir şey gözükmüyor.
Kaynağı göründü.
Yok yok muymuş lan?
Merdiven var, merdiven.
Merdiven mi var?
Merdiven yapmış adamlar burada. Vay be.
Gidiyordum. Harbi gidiyordum.
Ah Survivor. Çık bakayım şuraya.
Sakın abi, kırılıyor. Ben çıktım az evvel düştüm. Aman. Hem de çok fena düştüm yani. Popo üstü.
Evet, bu doğal merdiven arkadaşlar. Tırmanmamız gerekecek.
Valla burada arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Burada iki elim de bana lazım. Biraz sonra devam edeceğim.